Belki de gecelerimizin en karanlığındayız şimdi. Gözlerimiz alışana dek kollarımızı hiçliğe sallıyoruz. Benim ellerim sana değdikçe, varlığını tasdikledikçe bir kez daha nefes alabiliyorum. Hiç var olmamış bir dünyanın hiç var olmamış kahramanları oluyoruz. Yaşamayı bilmeyenler arasında kahkahalara boğuluyoruz. Meydan okurcasına. Ağlamanın ne demek olduğunu ve ne demek olmadığını çok iyi biliyoruz. Senden öğreniyorum sabretmeyi, affetmeyi, sevmeyi, gülümsemeyi. Kutsalım özgürlük oluyor sayende ve en büyük ve tek habercisi sen oluyorsun. Elbette kanatların var oluyor 6 yaş zihnimde. Sonra kanatlarının yanılsama olduğunu bilmem gerektiğini sanıyorum. Hayır, neye inanmak istersem ona inanırım. Bunu da sen öğretiyorsun. Sana inanıyorum. Her şeyden, herkesten, tüm mitlerden ve tüm dinlerden daha çok. En çok sana inanıyorum. Tanrılaştırmadan ve küçük kalbime sığıştırmadan, tüm güzelliğinle, tüm sakinliğinle, tüm kabiliyetinle ve tüm özgürlüğünle. Ellerinle koca bir dünya var ediyorsun. Saniyeler sürüyor her seferinde. Aklım karışıyor, gözlerim kocaman oluyor. Benden önce hiç tecrübe etmediğim bir işte nasıl bu kadar başarılı olabildiğine şaşırıyorum. Vicdan kadar soyut ama kucak kadar somut olabilmene şaşırıyorum. Ve keyif alıyorum. Öyle ki bilsem bile senden duymak istiyorum. Suçlu olmadığımı bilsem de senin söylemeni istiyorum. Biraz daha karıştırsam çekmeceyi söylediğin şeyi kolaylıkla bulacağımı biliyorum. Ama senin nasıl bulduğunu görmek istiyorum. Senin anlatmanı, senin göstermeni istiyorum. Çünkü şahit olduğum tüm güzel şeylerden daha güzel, daha görkemli ve daha kusursuz geliyor. Bazı evler vardır ve hayat taşar bilirsin. Yolculuklarda işaret parmağının odağı olur bu evler. İlgiyle izlersin. Balkonlarında biber kurur, fesleğen yeşerir, asma sarkar, sardunyalarla süslenir. Önünde mutlaka verandası olur. Bakımlı bir çardak eşlik eder hepsine. Özenli mobilyalar. İşte tam da senin balkonunda da binbir çiçek büyüyor. Nefis kokular yayıyor. Verandanda sohbetler ediliyor, kitaplar okunuyor, yaşanıyor. Yaşamak nasıl olur öğreniliyor. Seni gösteriyorum yanındakilere hevesle. Mutlaka şahit olunması gereken tüm hayat taşan evler gibi.
Gittikçe sana benziyorum ki ne mutlu bana. Kahvelerim artıyor. Gözlerim güzel bakmaya başlıyor. Kitapların başına ismimi yazıp imza atıyorum. Koyu renkli rujları daha çok seviyorum. Hayır demeyi, boyun eğmemeyi ve kim olduğumu öğreniyorum. İçten gülümsüyorum. Saçlarımı kısa kullanıyorum. Öğrettiğin her şey, oynadığımız tüm oyunlar, söylediğimiz tüm şarkılar, ezberlediğimiz tüm şiirler hayat buluyor bende. Senin kadar güzel yaşlanmak istiyorum. Dünyanın en mutlu insanı sen ol istiyorum. Çünkü hak ettiğini biliyorum. Haktan ve sevgiden yana duracağıma söz veriyorum. Annemin kızı olacağıma, zihnimi senin kadar özgür bırakacağıma, öğrenmeyi seçmeme izin verdiğin ve öğrendiğim her şeye sadık kalacağıma söz veriyorum. Eylül tüm ayların en güzelidir. İlk önce seni getirmiştir. Sonra en sevdiğim mevsim olan sonbaharı getirir. Yağmur getirir, akşam serinliği getirir. Sevdiğim her şeyi getirir Eylül. En sevdiğimiz vakit olan akşam 6 sonrası Eylül'de çok güzeldir. Güz hüzün getirir derler. Ama bence tam tersi. Sen hüznün tam tersisin. İyi ki varsın. Savunduğum ve inandığım her şeyin en merkezinde sen varsın ve var olacaksın. Seni seviyorum.